TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Maket dünyasına geri dönüyoruz. Can'la birlikteyiz. Şimdi senin el yatkınlığın var ama sen maketçi değilsin değil mi?
Kesinlikle ben bir modelciyim.
Modelcisin sen.
Acı bir maketçiyim ben.
Hı. Olsun. Hiç olmazsa alet edevata ve <laughs> birleştirmeye elin yatkın.
Ee, pek az tecrübem var. Tabii. O yüzden özellikle bu incelemede sizlerle beraber olacağım. Yeni başlayan, merak eden insanlar için basit başlangıç seviyesi bir kitle.
Heh. Biz daha önceki model bölümümüzde şunu dedik. Dedik ki yani artık anlattık olayı. Profesyonelleriyle konuştuk. Dedik ki artık sıra yapmaya geldi.
Tabii.
Ama yine iş başa düştü. <laughs> E, bari dedik e, şeyden başlayalım.
Tabii.
Hani şu, şöyle bir sorun var. Şimdi bu, bu işe bulaşırsan bir defa ucuz bir iş değil. Hani maketler iyisi pahalı. İki,
Makette bitmiyor. Ee, Yaratıcılık sınırına dayanıyor iş. Orada da şey alıp gidiyor.
tabii hüsrana uğrayabilirsin.
Tabii.
E, boya malzemeleri alacaksın.
Fatura alıp gidiyor.
Onların da kalitelisi, iyisi vesairesi var.
Yani sadece e, para bazında meblağ değerlendirmemek lazım.
Tabii tabii.
Süre zarfı da e, çok ciddi manada etken maliyette.
Evet, bir ek e, işte kompresördü bilmem ne, bunun başka maliyetleri var. Tam bir seferlik alıyorsun ama iyi masraf yapıyorsun.
Tabii tabii.
Sonra senin dediğin kısım çok vakit gidiyor.
Tabii.
Vakit harcaman demek iyi sonuç alacağın anlamına da gelmiyor. Şeyi birleştirebilirsin belki.
Kesinlikle.
Hani gövdeyi yaparsın da boyada patlarsan hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla bu işlere hani bulaşmadan önce bence e, şu işte easykit, bu Revell'in e, easykit'i, bundan başlamak lazım. Bunun da özelliği şu, bunda boya yok. Bunda kesip biçme yapıştırma da yok. Bunda klasik şu bizim ta küçükken yani cikletlerin yanından çıkan maket neyse aynı o mantık.
Kinder sürpriz mantığı.
Evet
Lego'ya en yakın şey diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Birleştireceksin. O kadar. Kesip keseceğin tek şey yerlerinden sökmek olacak. Orada da alet gerekmeyecek aslında.
Tabii. Yani gerekmeyecek desek de yine şöyle bir şey kullanmakta fayda var.
Belki kenara koyalım. O ucuz bir şey zaten.
Döner, tabii döner bıçağıyla kesmemek de e, yakışık alacaktır.
<laughs> E, tabii yine de yani o aletler de olmadan çıkabilecek şekilde yapılmış bu e, şeyler, tutan kısımları.
Tabii.
Ama olmasında fayda var çünkü e, çapak kalabilir. Yani
Çapak kalır ve hani plastiğin yapısı itibarıyla esnetip söktüğümüz zaman e, şeylerin ayakları, bu ağaç deniyor bunları.
makete zarar verebilirsin. Hı hı.
E, kalıptan e, makete bağlanan şu küçük e, yuvaların yerleri beyazlıyor.
Heh, doğru tabii kesinlikle.
Rengi değişiyor, çirkin bir görüntü oluşuyor. Boyalı olduğu için öyle bir sıkıntımız var.
Evet.
Sonradan tekrar cila atılmayacak.
Şunun için de söylüyorum, bu maketler oyuncak değiller hiçbir şekilde. Bir kere yapacaksın, sergi için bir pozunu vereceksin, koyacaksın.
Tabii tabii. Tabii.
Olay bu. O yüzden hani ilk temasın şu malzemeyle olması. Çünkü maketin iyisini de aldığın zaman kabaca bu. Bir
Benim yani kendimi şu anda içinde klasman olarak gördüğüm alan diecast.
Hı hı.
Benim yapılmış hazır şeylerim var. Onların belki üzerinde ufak detaylarıyla uğraşıyorum. Ee, Onunla gerçek maketler arasındaki geçiş aşaması diyebiliriz bu kit için.
Evet. Dolayısıyla burada sen alıyorsun bunu bir kere, yani yapacağın şey şu, masraf bu. O kadar birleştireceksin.
Tabii.
Hoşuna gittiyse bir sonraki adıma geçersin. Bir sonraki...
Oyuncaklı bölümleri var. Süre olarak da ben yarım saat öngördüm.
Hı.
Bu kitin ortalama hani özene bezene yapılması için.
Evet, sen yaparken biz çekimde olacağız. Sonra da e, bittiği zaman tekrar konuşacağız zaten.
Tabii.
Bu maketi, yani bu modeli seçmemdeki şey şu, e, bu Revell'in easykit serisinde ama Star Wars serisi, hatta şöyle arkasında diğerleri de var. Imperial Shuttle bu. E, değil mi?
Hiç sevmeyiz halbuki Star Wars'u. <laughs>
<laughs> Gunship arıyordum, bulamadım. Her, her yerde bitmiş. Onu daha çok seviyordum da bu, bu da yani benim e, uzay gemisi şeyimde, e, arşivimde çok sevdiğim bir tasarım. E, şık bir tasarım. Böyle zarif bir uzay gemisi.
Tabii.
Bu her ne kadar e, şurada lazerleri saydırıyor olsa da bu aslında e, transport gemisi.
Tabii.
E, ve kanatları da yukarı doğru katlanabiliyor. Öyle de bir e, hareket kabiliyeti var. Hepsini biz burada yapacağız şimdi biraz sonra. Bundan sonraki bak şurada gösteriyor zaten. E, Revell hepsine yapıyor bunu. Neye ihtiyacınız var? İşte üstünü çizmiş. Boyanın üstünü çizmiş. E, fırçanın üstünü çizmiş.
Yapıştırıcının üstünü çizmiş mi?
Evet.
Tabii.
Amaç ne açık? Birleştirme açık.
Geçme.
Geçmeli model. Evet. Bunu beğenirsen bir sonraki aşamada mesela yine böyle kutu alıyorsun ama içinden boyasını da veriyorlar sana.
Hmm.
Sen gidip boya aramıyorsun. Böyle böyle aşama aşama, hatta şeyleri de var. Onların derecelendirme sistemi var. İşte iki skill diyor. iki. Ee, böyle e,
Kaça kadar? on yediye kadar gitmiyor inşallah.
valla maksimumuna <laughs> bakmadım da o kadar gitmiyordur. Bunun hani altını bir ben yani iki ise bu altı ne olur diye düşündüm.
Tabii.
Belki şeydir, daha küçükleri var. Onlar mı acaba diye düşünüyorum. Onda daha az parça oluyor çünkü.
Ya da ambalajı açıyorsun, içinden çıkıyor.
<laughs> Yani neredeyse o kadar herhalde. Ama bu süper bir ideal kısmı bu. Hem şey eline yaptığın zaman hacim olarak düzgün bir şey geçiyor.
İşte bu işe başlarken hani bu tarz bir şey, elimden çıkan bir şeyi görmek bana tat verecek mi? Araştıran insanlar için.
Evet. Bu baktı ya bu olay işte şey değilmiş, çok kırılganmış ya da çok uğraştırıyormuş ya, daha bunun daha ötesi de mi var dediğin anda duruyorsun.
Ya da yar-, yarım saat uğraştım geldim, küçük yeğen aldı, e, parçaladı hafta sonu ise o zaman hiç bulaşmıyoruz bunlara.
He, değil mi? Evet.
Şartlarımızı değiştiriyoruz.
Bu modelciliğe heves edenler için e, bu Revell'in Easy Kit'lerini ben direkt tavsiye ediyorum.
Tamamdır.
Bütün her şeyi fotoğrafı çekiyor sana. Şimdi biz bunu e, şu şeyi alalım. Aslında biz Türk olduğumuz için bunlara bak bakmıyoruz ama <laughs> yine de e, burada her şey çok güzel bir şekilde hazırlanmış.
İlk tabii.
Bütün kısa...
Aa, gerçekten.
<laughs> Değil mi?
Allah Allah.
Buradan hepsine baka baka rahat rahat böyle çocuğa anlatır gibi anlatmış.
Tabii tabii. Tabii.
E, buradan bakarak da
İyi kitlerde, e, kitin kalitesi arttığı zaman bunları özellikle yapmaları güzel olmuş. E, kullanıcıya düşen yükümlülükler, yükümlülükler arttığı için hakikaten insanlar okumuyorlar. İyi kitler içinden paramparça geliyor.
evet.
Adam gibi bir şey çıkmıyor.
Ya, değil mi?
E, manuel çıkmıyor. Neyin nereye geleceğini hatta çoğu zaman parça uydurarak, e, kullanıcılar karar veriyorlar.
Hı-hı.
İşte toplu iğneyi eritip vites çubuğu yapıyor falan.
Evet.
Öyle özgün, e, şeylere, yöntemlere başvurmak zorunda kalıyoruz.
<laughs> Bir bilgi daha vereyim son olarak geçmeden önce. Şimdi boyasız ya.
Hı hı.
Bak şurada da gözüküyor. Üstünde zaten kendi boyası olduğu için ama bir şey var.
Tabii.
Bu e, Imperial Shuttle'a özel bir durum. Bunun rengi gerçekten bu. Yani filmini de izlediğin zaman rengi bu.
Hı. Aa, tabii tabii. Tabii doğru.
E, dolayısıyla buna hakikaten boyaya gerek yok. Böyle de denk geldi.
Tabii.
Ama bu şu demek değil. Sen istersen, becerin varsa bunu da boyayabilirsin. Yani burada boyaya ihtiyaç yok demelerinin sebebi işte üstünde zaten gerekli boyaların yapılmış olması.
Ya buna fantazi olsun diye kamuflaj deseni de yapılır. Üstüne şey de yapılır her türlü.
Evet, mantık bu. E zaten Imperial e, şey diğer Gunship olsaydı Gunship'in öyle şeyleri var. Altın, ağız falan yapıyorlar böyle şey uçak benzeri.
Hı hı. Tabii doğru.
E, öyle atraksiyonları da gösterebilirdim belki ama bulamadım hiçbir yerde. Bunu şimdi
Daha sanatsal grafiti de yapılabilir üstüne eğer airbrush meraklısı takipçilerimiz varsa.
değil mi?
Hani şeyler, e, modeller bir kere sizin elinizden çıkmaya başladıktan sonra artık kendi şeyiniz oluyor.
Sınırı yok. Evet.
E, kendi el emeğiniz, göz nurunuz oluyor.
Sen <laughs> operasyona başla, biz de e, o şeyi çekeceğiz.
Can Solo olarak ben girmeye başlayayım. E, girmeye tamamdır.
Çünkü uzun süreceği için şu canlı canlı yapmayacağız. Sen yapacaksın. Biz, biz hızlı bir şekilde onu yayına vereceğiz. Sonra da bitmiş ürünle tekrar beraberiz.
Tamamdır. Peki, o halde görüşmek üzere.
Evet, Can işini bitirdi. <laughs>
Can Solo gibi başladık. Obi-Wan Kenobi gibi bitirdik.
Buradan da yardım aldık, onu da söyleyelim.
Orada küçük bir tüyo varmış. Ee, şimdi modelin yapısı itibariyle böyle iniş takımlarını koyduğumuz zaman kafası ağır geliyor.
Evet, iki, bu arada onu söyleyeyim. İki tane pozisyon var. Bir iniş takımlarını şöyle,
Hemen iyi usta parça arttırıra getirmesinler burada.
evet, açık konumda tutarsan böyle takıyorsun. Kapalı konumda bunu söküyorsun. O kapaklarla buraları kapatıyorsun.
<laughs> Tabii. Tabii.
Evet.
Böyle bir efektimiz var. Ee, hızlı montaj çekiminde zaten ben mümkün olduğu kadar göstermeye çalıştım. Modelin ağırlık dengesi itibariyle merkez iniş takımlarının taban alanını geçiyor, iz düşümünü geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla burun üstü bir gitmeye eğilimi var. E, kitapçıkta on gramlık bir ağırlığın e, kıç tarafına yerleştirilmesi uygun görülmüş. Lakin bizim elimizde on gramlık ağırlık yoktu.
Evet.
E, kendisine kalem pil takmak suretiyle enerjisini e, sağlamış olduk. Yalnız kalem pilde oturtabilmek için plastik gövdede benim bir küçük şey yapmam gerekti, modifikasyon yapmam gerekti.
Evet.
Ama oldu.
Cük oturdu zaten. Şu an bak koyduğun zaman işte evet.
Oturdu. Gayet makul.
Yani itersem öne doğru gidiyor buradan da belli ki tam böyle kararında bir ağırlık olmuş.
Geri çekersek de geri doğru gider.
Yani evet. Ama şey yani öne gitmek istiyor ama o, o noktada durdurmuşuz.
Tabii tabii.
Çok iyi denk gelmiş.
O on gram da kafi değilmiş bu arada. Onu da görmüş olduk.
Evet, değil mi? Bu Duracell pil. Ee, kaç gram hiçbir fikrim yok ama hakkıyla.
Hı hı. Tabii. A A boy alkalin pil.
Evet.
Kokpitimizi de gösterelim. Kapağımız da açılıyor. Gayet.
Şöyle kokpit de açılıyor. Gözük şöyle içinde de evet.
Oo. Dostlarımız muhabbetle. Kokpitin tasarımında ciddi bir kusur dikkatimi çekti yaparken.
Hı.
Parçaların erkekleri yuvarlak profilde, silindirik, e, dişileri altıgen şeklinde düşünülmüş. Malzeme çok sert değil, yumuşak. Bu sayede e, takıldığı zaman yerinde sabit kalması, e, bollaşıp düşmemesi hedeflenmiş.
Hı hı.
Lakin e, özellikle bu açılabilir e, ön tarafın açılabilir kısmının e, alt yapısı çok şey, alt yarısı çok ince. Onun e, kenarına ciddi manada kuvvet uygulamak gerekiyor yerine sokabilmek için e, silindirik parçayı.
Kırma tehlikesi var diyorsun.
sekiz yaş üzeri mi demişlerdi?
Evet.
E, hedef kitlesi kesinlikle sekiz yaş üzeri olmamalı. E, sekiz ile on iki yaş arasındaki bir arkadaş onu rahatlıkla mundar eder takarken.
Hı.
E, ciddi parmak kuvveti istiyor şeyi itidalli basabilmek için.
Hı. Sen keserken tabii çok keskiler de kullandın ama temiz iş olsun diye yaptın.
Hı hı.
Normalde çat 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 bunu kırıp e, yerleştirebilirdik.
Tabii tabii. Tabii yani benim kullandığım keskiler de çok şey değildi. Uçları biraz küt kalmış.
Hı hı.
Çok sivri değillerdi. Ona rağmen problem olmadı. Çünkü yumuşak model malzemesi tercih edilmişti. Revell markayı tercih etmenin güzelliği bu. Çinli Huangyong markada yapıyor olabilirdi ama onlarınki bu kadar şey olmazdı. Onların malzemesi bu kadar güzel olmazdı.
Ve ya baktığın zaman boyutu da gayet güzel. Evde sergilenmeye müsait.
Tabii tabii.
Artı hareket de ediyor.
Tabii.
Şöyle. Bunun zaten meşhur kanat pozisyonları bu.
Ya.
İniş takımlarını eğer biz takmasaydık şu kapakları yerine monte edebiliriz.
Evet.
Hala monte edebiliriz.
Evet tabii.
Çünkü yapıştırıcı kullanmadık.
Doğru.
Keyfimiz bilir. Ee, çöpe atmaya hiç gerek yok.
Şu silahlar bile oynuyor aslında. Şöyle biz böyle ayarladık.
Tabii tabii.
İşte.
Misina yordamıyla tavana uygun bir yere asılarak da odanın içinde sanki nakliye havası verilebilir.
Değil mi? Şu, şöyle bir şey var. Bu zaten hiçbir zaman mesela şöyle durmaz. Bu gerçekten de bu kadar açılıyor.
Tabii.
Dolayısıyla şeyden de hani ben şey yalama olur mu diye düşünmüştüm ya da dişlilerinde bir şey olur mu?
Tabii. Hı hı.
Hiç öyle bir şey yok. Zaten ya böyle ya açık duruyor.
İşte e, takarken belli şeyler var işte parçaların e, birbirinin üzerine tam denk gelen yerlerinden sıkmak lazım. Yumuşak malzeme olduğu için biraz ileriden biraz geriden sıkıldığında e, şey yapacaktır, esnetip kıracaktır.
Dikkatli olmak lazım.
İyi oturmuyor.
Aslında bak o da iyi bir şey biliyor musun? Diyoruz ya başlangıç kiti.
Ya.
Başına ne geleceklerini işte bunu da kırarak da görüyorsun.
Tabii tabii.
Çünkü o başına gelir. Yani bu pahalı bir model de olsa dikkatli olmazsan kırarsın.
Ya işte en basit problem biz hani ben en azından hani yıllardır model kiti toplayan bir insanım. Şey olarak böyle sergi modelleri konusunda şeyim yok.
Hı hı.
Çok fazla tecrübem yok belki ama e, uzaktan kumandalı modelleri, model arabaları kit olarak çok yapmışlığım var.
Hı hı. Hı hı.
Süspansiyonlarını parçalamışlığım, şeylerini çok e, yapmışlığım var.
Hı.
Oradan elim yatkın, bir de modifikasyona karşı şey değilim, korkak değilim, açık görüşlüyüm. Arkaya hemen pil e, yuvasını ayarlamamız gerekti ve onların yazdığı on gramdan daha ağır pil koymamıza rağmen ağırlık merkezi öne yakın.
Evet.
Bunu eğer e, kitaptaki yönergeleri birebir e, takip etmeye çalışarak yapan birisi olsaydık sıkıntı yaşayacaktık.
Ne olacaktı? Ağır geldi. Sök tekrar tak. Aslında bu kadar da basit.
Tabii ama işte sökerken şey olmasa, kırılmasa.
Evet. Dikkat edeceksin. Yani bu aslında şeyi ele veriyor.
Hı hı.
Daha sökerken bunun hassas bir malzeme olduğunu insana hissettirdiği için
İşte dedim ya, kuvvetli parmaklar lazım. Tam uygun noktada e, sıkmak lazım. Eğer e, şey olursa hani bir taraftan kanırtayım diye güç alayım derseniz anında yamulur gider.
şuna ne dersin? Bunu kırmayı başaran bir insan hassas <laughs> model işine pek bulaşmasa iyi olur değil mi?
Oo. Tabii tabii. Tabii. Bir de bunda Japon yapıştırıcısı yok. Parmaklarımızı birbirinden keserek ayırmamız gereken.
<laughs> Değil mi?
Üstümüzün başımızın boy olacağı, evi de berbat edeceğimiz, kokutacağımız.
Evet. Boya dedin aklıma geldi. Şu, bak bu da işte bir burada getirdim ben. Siyah renkli bir yine Revell'in kendi boyası.
Hı. Tabii. Tabii.
İşte şöyle bir fırça da almışım.
Hı hı.
Ee, göstermek için getirdim. Yani bir şey yapacağımızdan değil ama yani <laughs> ama <laughs> işte istersen hani bir şey yapmak istersen onun da böyle satılıyor boyaları.
Tabii. O fırçayla zaten bir şey yapamayız. <laughs> Badana yaparız ancak. Tabii. Süper kanserojen, hiç şeysiz. E, tavizsiz, kesinlikle çocukların yakınına gelmemesi gereken.
Ha, evet tabii tabii. Ee, bunun bir de yani markasızları da var, kötüleri de var.
Oo tabii.
Bu kendi şeysi.
Tam üç lira daha ucuz ama e, <laughs> o verilen fiyat farkına fazlasıyla değiyor.
Değil mi? <laughs> Şimdi ben bunu kaça aldığımı unuttum ama elli, ha, elli yedi lira.
elli yedi lira.
Bir etiket vardı.
Ben unutmadım. Yok ettik etki.
Hı.
Hı hı.
elli yedi liraydı bu. Ee, büyük yüz, bunun ölçüsü bir bölü yüz altı.
Kendi ölçüsü muhtemelen. Yani kendi standartları içinde Revell'in bir ölçüsü var.
Ya göz kararıyla şık.
Şık, evet. Kimse yani gerçekten yani sen oturup ölçeklesen böyle bir şey ortaya çıkartırsın muhtemelen.
Şey değil. Hı hı. Tabii tabii.
O açıdan bir sıkıntısı yok.
Abartmaya gerek yok.
Ha şeyi görmedim bak, burada Millennium Falcon vesaire de var ama onların ölçülerini mesela Millennium Falcon da herhalde bu kadar olacak. O onun yanında şeyler birbirleriyle kıyasladığın zaman bir şey or, evet.
Oranlı kalır. Bildiğim kadarıyla X-Wing bundan küçük epeyce.
X-Wing'in küçük olması lazım.
Hı hı.
Ama hani acaba gerçekten küçük mü? Hani model aldığın zaman evet gelmiyor.
Filmde hiç yan yana gelmiyor değil mi?
İşte ona bilmiyorum ama gözü rahatsız edecek bir, bir şey oluşmaz.
Öyle bir şey var. Tiyo var. Eh.
E, bunu da kim getiriyor? Adore oyuncak getiriyormuş.
Hmm.
E, bunu özellikle söylüyorum. Ben dedim yani istediğimi bulamadım diye. Firmaya açar sorarsın işte var mı yok mu? Burada şey de var çünkü hani e, internet siteleri de var.
Tabii tabii.
Adreslerine kadar her şeyi yazmışlar. E, ben bunları böyle not ediyorum. Bulamadığım bir şey olduğu zaman açıp telefonu soruyorum. Cevap alıyorum.
En doğrusu.
E, çünkü şöyle Revell'in sitesine de girilebilir. Orada da kitler var. Seçersin modelini, sevdiğin bir şeyi arar sorarsın.
Tabii tabii.
Nerede satıldığını öğrenirsin. Ben Kadıköy'den bir mağazadan rastgele aldım.
Rica edersiniz bir sonraki siparişi ekleyebilirler dahi.
E, Bazıları onu da yapıyor, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Özellikle hani şeyse biraz da belki elli yedi liralık model gelmese bile ama daha iyilerini sipariş üstüne getirebilirler.
iki yüz elli yedi liralık modeli, e, sipariş üzerine çok rahat eklerler.
Senin, senin dünyada çok olan bir şey o. Ee, belki burada da geçerlidir.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, bakalım biz devam ederiz herhalde böyle arada maketler yapmaya ama de, şeyi hep yükseltmemiz lazım yani çıtayı.
Hı hı.
Artık hani bir sonrakinde belki de işte daha el işinden anlayan birisini misafir edeceğiz.
Belki beni aşar Levent abiye paslarız onu, bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Bir boya kısmına da gireriz. Ufak ufak hani modelleri geliştirmemiz lazım.
Hı hı. Ama işte giriş seviyesi ben bile yapabildim.
Evet.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Bunu tavsiye ediyoruz. Başka şeyler Star Wars olması şart değil. Hani bu easykit serisinin bir sürü modeli var.
İlla ki tabii.
Baksınlar. Ee,
Otomobil maketleri de var, şeyler var, savaş, e, uçakları, tanklar var, panzerler var.
hoş günün sonunda hoşunuza giderse bir sonraki adıma geçin. Hoşunuza gitmezse de elli yedi lirayı bir harcamış olursunuz ama iyi bir şey. Çünkü iyisinden başlayıp yol dönerseniz bayağı bir e, zararda oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Easy Kit'i
Mükem-, mükemmeliyetçi başlayıp da ondan sonra, e, şey olmasın, hüsran olmasın sonu.
değil mi? Revell easykit bizim tavsiyemiz. İkinci seviye bir maket.
Vitrinimizi süsleyecek.
Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.